T Y T, A Y T ve L G S'ye hazırlanırken hangi derslerde ve hangi konularda eksiklerin olduğunu takip edemiyor musun? Nasıl bir yol izleyeceğini bilmiyor ve hangi ünitelerde eksiklerin olduğunu tespit edemiyorsan, tüm sınav sürecinde Dijimind yanında. Sınav performans analizini yaparak her ders ve konu için ayrı ayrı çoklu düzeyde analizini yapar. Zihinsel beceri düzeyine ve soruların bilgi katmanlarına göre performansını ölçer. Sınavlarda doğru ya da yanlış cevapladığın, boş bıraktığın ya da yetiştiremediğin sorulara göre pedagojik önerilerde bulunur. Performansını arttırmak için konu analiz sınavları yaptırır. Böylelikle her konunun sonunda çalışma hedefine ulaşıp ulaşmadığını analiz eder. Gelişimine göre çalışma planı günceller ve yeni görevler vererek yönlendirmelerde bulunur. Dijimind, öğrencinin performansını çok yönlü olarak alt konu düzeyinde, konu düzeyinde, ders düzeyinde, sınav düzeyinde, bütün sınavlar düzeyinde analiz eder. İster mobilden, ister webten Dijimind her zaman yanında. Dijimind, rehberlikte dijital akıl.